Uzun zamandır benden balık sosu tarifi istemiştiniz. Tarif dediğime bakmayın. Öyle uzun uzun, şunu bunu ekleyin dedirten malzemelerden sizi kurtaracak bir sos fikriyle karşınızdayım. Ben alabalık tercih ettim. Siz dilerseniz uskumru, hamsi, somon ya da diğer sevdiğiniz balık çeşitleri ile de yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, yarım limonun suyu, bir diş sarımsak. Ben videoyu çekerken sarımsak rendelemeyi unuttum. Sizler ekleyin. Çünkü ben kamera arkası ekledim. Bütün sosu güzelce karıştırıp yıkanmış ve de kurgulanmış olan balığımıza yedirelim. Dileyen balığı daha da küçük parçalara da ayırıp o şekilde soslayabilir. Ben bütün tercih ettim. Bu çok çok kolay aklınızda kalabilecek bir sos seçeneği olacaktır. Mutfakta harikalar yaratmak sizin sihirli parmaklarınızın ucunda. Marifetli hanımlar eşsiz lezzetler yaratmayı severler. Sevdikleriniz bu balığın lezzetine doyamayacak. Kanalıma abone olmayı ve beğenip kaydetmeyi unutmayın. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.
Yerleştirelim. Ben salatanın üzerine muhallebiyi yayalım. Kalan güllaç yapraklarını da yine sütlü şerbeti ıslatarak yerleştirelim. En az iki saat buzdolabında dinlendirdikten sonra muhallebili güllaç servise hazır.
Aa, ben.
Şimdiden Muhallebiye güllaç yapıyorum. Muhallebinin içinden de sürüyorum.